Paralel Futboldan herkese selam. Bugün Inzaghi'nin yönetimindeki Inter Milan'ın taktiğiyle karşınızdayım. Son zamanlarda bu taktik bayağı dikkatimi çekti. Bayağı güzel başarılar, Şampiyonlar Ligi'nde olsun, ligde olsun güzel başarılar elde ediyordu. Aslında geçen seneden itibaren güzel popüler bir taktikti ve ben de size bunu F M üstünden tanıtıp sizin de kendi takımınıza eğer isterseniz bu taktiği nasıl uygulayabilirsiniz onu gösterecektim. Taktiğimiz üç beş iki dizilişi etrafında dönüyor aslında şöyle bir baktığımızda. Dinamik bir defansif orta saha, savunma hattının önünde böyle hareketli bir şekilde topu alarak hücumdaki oyunculara topu ulaştırmaya çalışıyor. Hücum fırsatları genellikle kanatlardan doğuyor. İki tane kanat oyuncumuz, o kanat bek oyuncumuz koşular yaparak geniş ve böyle boşluk alanlar yaratıyor aslında ve bu forvetlere orta yapma fırsatları sunuyor onlara. Böylece birçok gol yolları gözüküyor. Bu taktik aslında şöyle bir üç beş bir bir veya üç bir dört iki gibi dizilişlerle benimsenebilir. Yani o şekillere dönüyor oyun içinde, sürekli bir diziliş farklılığı oluyor. Onu da fark edersiniz zaten. Şimdi taktiği şöyle ben bir Inter üzerinde denedim. Taktiğin size açıklamasını bu şekilde yapabilirim. Çok fazla açıklayamadım, çok fazla detaylı anlatamadım ama umarım anlamışsınızdır. Güzel bir açıklama yapmışımdır. Elimden gelence yaptığım o istatistiklerden bu taktiği tanıtmaya çalıştım sizlerle. Aslında istatistik değil, analizlerle bu taktiği tanıtmaya çalıştım sizlerle. Ayrıca neden video gelmiyor? Çünkü benim biliyorsunuz üniversite dördüncü sınıf öğrencisiyim. Aslında bilmiyorsunuzdur ama biliyorsunuz diye tahmin ediyorum. Ve K P S S çalışmam lazım. Fen bilgisi öğretmenliği okuyorum. Bu süreçte hem vizelerim oldu. Bu son bir ay içinde vizelerim oldu. K P S S çalışıyorum. Yani eğitim sisteminde de şu an sınav sistemi değişip değişip duruyor. Sürekli sürekli bir şeye adapte olmaya çalışıyorum. Ondan dolayı uzun bir zamandır video gelmiyor aslında. Bunun için bu videoyla size bir tekrardan YouTube'a bir başlama gibi bir şey denilebilir aslında. Bakalım, vaktim oldukça elimden geldiğince böyle taktik tanıtımlarıyla karşınızda olacağım. Aynı zamanda Discord kapandı. Bu da çok büyük sıkıntı oldu, Discord'un kapanması. Yani çünkü biz orada taktiklerimizi paylaşıyorduk ve Football Manager hakkında konuşuyorduk. Bazı arkadaşlarımız V P N'le girebiliyor ve orada hala sohbetlere devam edebiliyor ama çoğu kişi giremiyor ve taktiklere ulaşamıyor. Ben ders videoları izlediğimde YouTube'da böyle hep görüyorum o bildirimler, işte Discord'a girilmiyor, taktikleri nereden bulacağız, taktikleri nasıl bulacağız, hep bir soru işareti var. Ben de bunun için Telegram kanalı açmaya karar verdim. Aslında bunu Discord sunucumuzda paylaşmıştım. Oraya bakamayanlar için Telegram kanalı açmaya karar verdim. Orada Football Manager sohbetlerine aynı şekilde devam ve aynı zamanda taktikler, modlar, yüz paketleri, stadyum paketleri, her türlü şeyi orada paylaşabileceğimiz bir ortam oluşturmaya çalışıyorum.
Böylece Football Manager oyuncuların kendi aralarında sohbet etmesini sağlayabiliriz. Evet, bugün çok konuştum. Aslında video çekmeyi özlemişim, ondan dolayı bu kadar çok sohbetim. Şimdi şöyle bir baktığımızda kadromuz bu şekilde. Bir yıl simüle ettim, görüyorsunuz. Bu kadroyu aslında ben ayarlamadım. Oyun kendisi aralarında en uyumlu oyuncularla, işte bir yıl boyunca oynayan oyuncularla bir kadro hazırlamış. Asistan menajer hazırladı bu kadroyu. Ben sadece taktiği ayarladım. Çalışkan forvet, yaratıcı forvet. Şöyle bir Football Manager Touch'ta oynayanlar için hemen talimatlara şöyle tıklayayım. Ben hızlı bir şekilde ayarlasınlar. Hemen tıklıyorum. Videoyu durdurup bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Buna da tıklayalım, buna da tıklayalım, buna da tıklayalım. Buna da tıklayalım ve sol tarafta defansta kısa pasla çıkıyoruz gördüğünüz gibi. Amacımız o defansif orta saha oyuncusunu topla ulaştırmak. O da pas dağıtarak ya kanatlardan ya da hücum şeklinde hücum oyuncularına top ulaştırmak aslında amacımız. İlk başta anlatmak istediğim oydu biraz. Biraz yüksek tempo, kısa paslı şöyle bakabilirsiniz. Bunları da ayarlayabilirsiniz. Evet. Şimdi gelelim oyuncu performanslarına hızlı bir şekilde. Thuram elli maçta otuz bir gol on iki asist. Sonra Martinez kırk beş maçta yirmi altı gol sekiz asist. Hakan Çalhanoğlu kırk altı maçta on iki gol sekiz asist. Barella kırk yedi maçta on gol altı asist. Sonra Mkhitaryan otuz iki maçta dokuz gol sekiz asist. Caroe yedi maçta sekiz gol iki asist. Ve bu şekilde ilerliyor. Şuna baktığımızda Di Marco dört gol on üç asist şeklinde performans göstermiş. Oo, bakın burada Carlos Augusto on iki asist yapmış mesela. Gördüğünüz gibi oyuncular bu şekilde performans gösteriyor. Üçlü defans sevenlere aslında güzel bir taktik diyebiliriz. Şimdi bir lige bakalım. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Lige baktığımızda şöyle bir bakalım ve seksen dokuz puanla şampiyon oluyoruz. otuz sekiz maçta yirmi sekiz galibiyet, beş beraberlik, beş mağlubiyet, doksan üç gol, yirmi iki gol yemişiz. Averaja baksanıza şöyle bir yetmiş bir averaj. Baya güzel averaj yapmışız aslında. Hemen bir oyuncu istatistiklerine baktığımızda ooo, çoğu şeyi ele geçirmişiz biz. Thuram birinci, Martinez ikinci. En çok asist yapanlarda sonra kim var? He, burada birinci değiliz. Şöyle listeye baktığımızda yokuz burada. Thuram tekrardan birinci, en fazla şut çeken, en fazla maçın adamında Thuram birinci, en fazla şut pasında Hakan Çalhanoğlu birinci, sonra en yüksek pas isabetinde Sammer birinci ve en az gol yiyen, en fazla kalesini gole kapatan Sammer birinci sırada yer almış. Yani baktığımızda ligi bayağı güzel geçirmişiz aslında. Bayağı güzel bir performans göstermişiz. Hemen Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde Barcelona'ya elenmişiz. Yarı finale kadar yükselmişiz. Yarı finale kadar gitmişiz. Aslında bu taktikle finale kadar da gidilirdi ama yarı finalde elenmişiz.
Orası biraz kötü olmuş. Hemen şöyle bir bakalım. Hatta buna direkt fikstürden bakalım. Şöyle bir oyuncu performanslarına bakalım. Orada bir listeye girmiş miyiz? Aa bakın, Victor Osimhen bu arada en fazla şut çeken Galatasaray'da kırk dört şut. Burada da kendini göstermiş. Bir de on bir maçta kırk dört şut çekmiş adam. Helal olsun. Yani diyecek bir şey yok. Osimhen kendini her yerde gösteriyor gördüğünüz gibi. Bu arada en fazla maçın adamında Thuram ikinci olmuş. Mbappe F M Football Manager yirmi dörtte iyi oynuyor ama gerçek hayatta Real Madrid'de bu kadar form yakalayamadı aslında. Şöyle bir baktığımızda Thuram yedinci olmuş. Hızlı bir şekilde evet birinci Thuram görüyorsunuz. Arnold'la asist şeyini paylaşmış aslında, birinciliğini. Baktığımızda ikinci Di Marco olmuş mesela en fazla şut pasında. Ve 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 hemen geçelim geçelim geçelim. Bu şekilde ya performanslar bu şekilde. Şampiyonlar Ligi'nde başka hangi lige bakalım. Burada İtalya Süper Kupası'nda ikincilik. İtalya Kupası'nda Milan'a elenmişiz yarı finalde. O da kötü olmuş aslında, daha iyi sonuçlar alabilirmişiz. Hemen şöyle bir bakalım. Görüyorsunuz dört sıfırlar, beş sıfırlar, altı sıfırlar gibi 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 sonuçlar. üç sıfır, beş iki, altı sıfır, dört bir, oo dört iki Roma mesela İtalya Çeyrek Kupası'nda. Sonra başka Leipzig mesela dört bir yenmişiz ikinci. İlk maçımızı yenilmişiz iki bir, sonra dört bir yenmişiz mesela. Yani güzel. Empoli üç sıfır, sonra Napoli iki sıfır. Liverpool'u yenmişiz. Bakın çeyrek finalde ilk maç berabere, iki maç iki bir yenmişiz. Bologna'yı altı sıfır yenmişiz. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanmış? Ona bir bakalım. Final oynandı mı acaba? Oo, Real Madrid Barcelona. Değişik bir Şampiyonlar Ligi finali aslında. Ne zaman, hangi tarihte bu? Yani bir izlenir gibi aslında. Neyse biz birindeymiş, onu da hemen sonucuna bakarız. Kimin kazanacağını merak ettim ben. Bu şekilde ya performans, takımın performansı tam olarak bu şekilde. Üçlü defans sevenlere ve böyle paslı oyun oynayanlara aslında güzel bir şey ama defansif oyun kurucu, böyle defansif orta saha oyuncunuz yani güzel işlevli bir oyuncu olması lazım. Mesela Hakan Çalhanoğlu burada güzel işler yapıyor ve oyunu kurma şeklinde bayağı yönetiyor. Şuna baksanıza, zaten pas on sekiz, takım oyunu on yedi, vizyonu on yedi, pozisyon alması düşük biraz ama pas, penaltı kullanma, serbest vuruş, teknik, her şeyi, çoğu şeyi yüksek gibi Hakan Çalhanoğlu'nun.
Bu sayede Inter Milan'da Inzaghi'nin taktiğinde bayağı iş yapıyor ve oyunu kuruyor ve güzel sonuçlar da elde ediyorlar. Gerçek hayatta da güzel sonuçlar elde ediyorlar. Football Manager'da da bu taktikle güzel sonuçlar elde etmişler. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun zamandır çekmiyordum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Aşağıda açıklama kısmında Telegram'ın, ayrıca Discord'un linki var. Ayrıca da bu taktiğin indirme linkleri o şeylerde, gruplarda mevcut. Hoşça kalın, görüşmek üzere.